Arkadaşlar, Fenerbahçe diyenler sağa, Galatasaray diyenler sola. Futbolcular, futbolcu kıyaslaması. Hadi bakalım.
Ederson mu Uğurcan mı? Semedo mu Lemina mı? Skriniar mı Davinson mu? Oosterwolde mi Abdülkerim mi? Levent mi Kazımcan mı? Edson Alvarez mi Torreira mı? İsmail Yüksek mi Gabriel Sara mı? Asensio mu İlkay mı?
Şu anki performansına göre.
Nene mi Sane mi? <laughs> Kerem Aktürkoğlu mu Barış Alper mi? Jhon Duran mı Osimhen mi? <laughs> Tedesco mu Okan Buruk mu? Ve son soru. Kim kazanır? Fenerbahçe mi Galatasaray mı?
Güzel soru.
Beraber.